Evet arkadaşlar, merhaba. Ben gıda teknolojisi öğretmeniyim, Fulya öğretmen. Bugün 11. sınıf dersi beslenme dersi üzerine bir canlı ders yapacağız, video dersi yapacağız. Bu ders biraz sohbete dayalı olduğu için bunu böyle oturarak sizinle de sohbet ederek anlatacağım. Beslenme seçmeli bir ders. Normalde 2 kredilik bir ders. Biz bunu 1 saat işleyeceğiz. Burada da genel olarak beslenmeden bahsedeceğiz. İşte bildiğimiz yanlışlar, doğru bildiğimiz yanlışlar, beslenme ile ilgili yapılan hatalardan bahsedeceğiz. Şimdi ben şöyle bir şey yapacağım. Beslenme ne demek diye soruyorum genelde öğrencilere, konuya öyle giriyorum ama maalesef şu an siz burada değilsiniz. Ben yine de sormuş bulunayım. Beslenme deyince ne anlıyorsunuz? Onu bir isterseniz düşünün siz de. Şimdi arkadaşlar beslenme sadece işte karın doyurmak için ya da işte canım çektiği için yenilen içilen gıda ya da işte hayatta kalmak için tükettiğimiz gıdalar değildir. Yani bu yanlış bir tabir. Beslenme yeterli ve dengeli beslenmeyi kapsar. Yani uygun zamanda, zaman kavramı da çok önemli. Uygun zamanda yeterli ve dengeli beslenmek insan vücudu için çok büyük önem arz eder. Şimdi insanlar genelde bu konuda bazı şeyleri yanlış biliyor ve yanlış bildiğinin de farkında değil. Mesela tek tip beslenen insanlar var ya da işte ben şunu yemem, ben bunu yemem diyen insanlar var. Aslında onlar vücutlarına gerçekten çok büyük sıkıntılar oluşturuyorlar. <clears throat> Pardon. Çünkü beslenme insan vücudu için çok çok önemli. Yani sizin hastalıklara karşı direnciniz, büyüme gelişme dönemindeki işte vücut hücrelerin yenilenmesi, iyileşmesi ya da işte ruhsal durumunuz, psikolojik durumunuz, yani birçok alanda beslenme çok önemli. Yani vücut yeterli ve dengeli gıda aldığı zaman çalışabiliyor. Bir şeyi eksik verdiğimiz zaman bir aracın benzinsiz çalışamadığı gibi düşünün. En az bir proteinden, bir karbonhidrattan ya da yağdan eksik beslendiğimiz zaman vücut bunu ne yapıyor? Tepki olarak bize gösteriyor. Bu tepki de ne olabilir? Baş ağrısı olabilir, hastalık olabilir, halsizlik olabilir, işte vücutta soyulmalar olabilir, aşırı terleme olabilir, üşüme olabilir. Yani vücut onu insana göre, kişiye göre, tabii içeriğe göre de değişir. Bir tepki olarak gösteriyor. Bak diyor, ben iyi değilim diyor. İşte bu tarz uyarılara dikkate almamız gerekiyor. Vücudumuzu tanımamız gerekiyor.
Bizim, ben konunun başında da söyledim, doğru bildiğimiz yanlışlar var. Mesela işte bazı şeyleri tüketmiyoruz. Mesela yok işte ben et yemem misal, ama et protein kaynağı, vücut için elzem, olmazsa olmaz, yapı taşı. Ya da işte ben bunu yemiyorum. Bunlar aslında biraz cahillikten geliyor. Yani bu konuda tabii ki herkesin aynı fikirde olmasını bekleyemeyiz ama her alanın uzmanı olduğu için, uzmanı olduğu gibi beslenmenin de uzmanı başta diyetisyenler olmak üzere gıdacılardır. Biz de gıda sektöründe, ben gıda mühendisi, aynı zamanda gıda teknolojisi öğretmeniyim. Biz de beslenme ilkelerini, beslenme içerikli dersleri lisansımızda da yüksek lisansımızda da gördük. Kesinlikle bu işin uzmanına danışmak gerekiyor. Ben bu arada bunu da belirteyim. Bu işin uzmanı bir numara diyetisyenlerdir. Beslenme ve diyet uzmanları zaten uzmandır bu alanda. Onlardan sonra biz biraz daha bilgi sahibi, fikir sahibiyiz. Onlardan sonra diyorum, bunu belirtmek gerekiyor. Çünkü diyetisyenlerin de şu an hakkını yemeyelim. Onlar zaten bu işin 4 yıl sadece, yani 4 yıl bu işi üzerine eğitim görüyorlar. Biz sadece bir dönem bu dersleri görüyoruz. İşte aynı şekilde beslenme konusunda herkes hem fikir sahibi ama aslında yanlış fikirler sahibi. Yani şimdi atıyorum bir normal bir misafirliğe gittiğiniz zaman bile ay bunu yeme, yeme, bunu mutlaka ye, bak bu çok faydalı ya da işte şöyle diyet yap ya da böyle beslen. Toplumda herkes bir beslenme uzmanı. Bunu dikkat etmişsinizdir. Yani ama mesela en doğrusu da nedir? Bilgin olmayan konuda fikrin olmasın. Ama biz toplum olarak bilgimiz olmayan konularda da mutlaka fikir sahibiyiz. İşte bu konuda biz uzmanlara da çok şey düşüyor. Bildiklerimizi, fikirlerimizi, doğru bildiklerimizi, bilgilerimizi insanlarla paylaşmak zorundayız. Çünkü insanlar gerçekten yanlış yönelimlere gidebiliyor ve bu da ölüme kadar, yani Allah korusun ölüme kadar sonuçlanabiliyor. Bu konuda gerçekten dikkat etmek gerekiyor. Beslenme alışkanlıkları ülkelere göre, toplumlara göre, inanışlara, inançlara göre ya da yaşa göre, cinsiyete göre değişiklik gösterebilir. Yani bunu zaman zaman görüyoruz. En basitinden inanç noktasında. <clears throat> Mesela biz Müslümanız, yani öyle olduğumuzu düşünüyorum. Müslümanlarda domuz eti haram, günah olarak nitelendirilir. Bunun da çünkü vücuda bazı zararları olduğuna inanılıyor. Ama bir Hristiyanlarda domuz etini yemenin bir sakıncası yoktur.
Burada da inanç devreye giriyor. Yani inancımız bizi bazı şeyleri engelliyor. Ya da işte Hristiyanlar bazı dönemler hayvansal gıda tüketmezler. Hayvansal gıda orucuna girerler. Bu da onların inançları noktasında bir beslenme alışkanlığı. Yine bizim Ramazan ayında hiçbir şey yememe, içmeme olayımız tamamen oruç tutmamız da yine aynı şekilde inancımızın bize gösterdiği bir beslenme alışkanlığı. Avrupa'da insanlar genelde böyle hazır gıda, fast food tarzı hızlı, pratik yemekler tercih ederlerken Türk toplumlarında, Anadolu'da hala bu çok güzel bir gelenek, sofra kültürü var. Yani bizde yemeğe çağırmak, insanlara sofra kurmak, bunlar yani evinde yemek yapmak, bunlar bir ritüel ve değer olarak gösterir. Ama Avrupa'da insanlar evde yemek yapmıyorlar. Artık tamamen hazır beslenme üzerine, tamamen hızlı, ayaküstü beslenme dediğimiz bir gelişim gösteriyor. Tabii bunun eksileri artıları tartışılır ki ilerleyen haftalarda da zaten buna çok değineceğiz. Bu doğru mu yanlış mı, kime göre neye göre, o da tabii tartışacağımız konular. Ama şöyle bir durum var. Eskisi gibi maalesef her şeyin doğalını bulamıyoruz. Bu da modern çağın, 21. yüzyılın bize getirdiği en büyük sıkıntılardan biri ki bana göre gerçekten çok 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 ilerleyecek bir sıkıntı. Şöyle düşünün, siz bereketli toprakların olduğu bir alandasınız, Anadolu'dasınız. Toprağı eskiden yaşlılarımızdan da bilirsiniz, ne ekseniz çıkarmış. Ama şimdi ekilen ürün çıkmıyor. Topraklar verimsizleşti. Tohumlar işte hibrit dediğimiz, yani böyle GDO'lu, genetiğiyle oynanmış, genetik bilimi geliştikçe genetiğiyle oynanmış kısır tohumlara dönüşüyor. Mesela eskiden çekirdeğini ektiğiniz ürün direkt çıkarmış. Şimdi çekirdeklerin bir etkisi yok. Çekirdek de etki etmiyor. Çünkü o kadar tohumların DNA'sıyla, içeriğiyle oynanıyor ki o verim kısırlaştırıyor. Yani üretimi kısırlaştırmaya yönelik bir politika. Tamamen tüketim toplumu olduğumuz için artık 21. yüzyılda tohumun da paket gibi düşünün. İşi bitti atıyorum. İşi bitti atıyorum. Yani bir sürdürülebilirliği maalesef engelleniyor. Bu şu an Türkiye'de de maalesef böyle. Dünyanın her yerinde de eskisi kadar üretim yok, verim yok en basitinden. İnsanlar üretmek istese bile verim yok maalesef. Bir biber üretirken bile aşısı, yok bilmem ilacı, tozu, toprağı, ayrıntılar o kadar çok ki ama eskiden toprağa tohumunu döktüğün anda su versen yeterliydi. Yani bu dediğimiz olay maalesef modern çağın, bu bilimin, teknolojinin gelişmesiyle bizim de hayatımızdaki en büyük eksi yönlerden biri oldu.
Şöyle demek gerekirse arkadaşlar, gıda çok önemli. Yani biz şimdi belki bunu çok kavrayamıyoruz ama yediğimiz içtiğimiz her şey bizi o kadar derinden etkiliyor ki. Yani siz basitinden bugün bunu yedim ama ne olacak demeyin. 5 yıl sonrası için bile bu bizi çok etkileyebiliyor. Yani şu an mesela dünyada genel olarak bir şeylik var. Ne derler? İşte yaşlı nüfus artışı, genç nüfus, yani doğum oranlarının düşmesi söz konusu. Özellikle Avrupa'da. Bunun da en büyük nedenlerini yine uzmanlar söylüyor. Hani programlarda da denk gelirsiniz, araştırmalarda. Yediğimiz, içtiğimiz, işte ekilen tohumlar olduğu, beslenme alışkanlıklarımız olduğu söyleniyor. Eskiden insanlar, çok pardon, eskiden insanlar doğal beslenirken bu tarz problemler de daha az oluyordu. İlla ki her zaman vardır. Daha az oluyordu. Şu an çoğalmış. Bunun da en büyük etkisi yediğimiz içtiğimiz ürünler olarak kendini gösteriyor. Ben bundan dolayı yani gıda sektöründe özellikle üretimin, çiftçilerin desteklenmesi gerektiğini, üretimin önem arz etmesi gerektiğine inananlardanım. Çünkü şu an bile sorun olmazsa 50 sene sonra bulamayacağız. Meyve sebze bulamayacağız. Yani mesela bir tane domates alabileceğiz. Yani şu an 1 kilo alabiliyorsak ya da bir tane elma alabileceğiz. Çünkü o kadar kıymetli olacak ki, o kadar az olacak ki ele geçmeyecek. Ya da olan ürünlerin tadı olmayacak, kokusu olmayacak, yapay gelecek. Domates yiyeceksiniz ama hani bu ne ya, lastik gibi bir şey diyeceksiniz. Yani maalesef gerçekten dünya bu yöne gidiyor ve dünya bunun karşılığını çok sıkıntılarla alacak. Yani bu basit bir şey değil. Umarım ülkemizde tarıma yönelik reformlar, yenilikler artar. Tarım desteklenir, çiftçiler desteklenir ve ekim her zaman olur. Çünkü gıda çok önemli. Gelecek nesiller için, torunlarımız için, çocuklarımız için çok çok önemli. Bunun önemini vurgulayalım. Şimdi pandemi döneminde en çok biliyorsunuz sağlık sektörü bizim için ön planda oldu. Yani bir insan sağlığı demek her şey demek. Ve buradan sağlık çalışanlarının ne kadar önemli olduğunu, sağlık hastanelerinin ne kadar önemli olduğunu, Avrupa'da ne problemler yaşanırken Türkiye'nin bir şekilde bunu idare edebildiğini, hemen hastaneler açabildiğini, yeterli personelinin olduğunu gördük. Demek ki bir ülkede en önemli sektör sağlık sektörü. Çünkü insan canı tamamen buna bağlı.
Sağlık sektörünü de dolaylı yoldan etkileyen bazı alanlar var. Bunlardan biri de gıda, yani beslenme alanı. Şöyle ki yediğiniz içtiğiniz bütün besinler size fayda, zarar sağlayabilir. Bu da sağlığınızı olumlu ya da olumsuz etkileyebilir. Şu an pandemiden dolayı, korona döneminden dolayı çeşitli programlar görüyorsunuzdur. TV, ulusal kanallarda beslenme uzmanları çıkıyor, işte araştırma profesörler çıkıyor. Herkesin dediği şey yeterli ve dengeli beslenmenin COVID'e yakalanma ihtimalini azalttığı. Yeterli dengeli beslenme, yeterli uyku, bunlar hep vurgulanıyor. Bazen zaman zaman işte yok sumak yiyin, yok şu çörek otu yiyin gibi durumlar da, mesajlar da alıyoruz. Bunların doğruluğunu bilemeyeceğim. Hani o konuda bir fikrim yok. Ama yine gördüğünüz gibi insanlar artık gıdalardan medet umuyorlar. Çünkü beslenme hastalıkların tedavisinde ilk aşama. Yani yediğiniz, içtiğiniz her şey vücudunuza direkt etki ediyor. Yani bu dolaylı yoldan da değil, direkt etki ettiği için siz beslenmenize çok önem vermeniz gerekiyor. Beslenmenize önem vermezseniz sağlık alanında sağlık açısından, fizyolojik, biyolojik açıdan, hatta psikolojik açıdan çok sorunlar yaşayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz burada bitiriyorum. Genel olarak beslenmeden bahsettik. Bir açılış yaptık. Haftaya yeterli beslenme ve dengeli beslenme kavramlarına ineceğiz. Umarım faydalı olmuştur. Derslerimiz böyle sohbet havasında geçecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.